Derya Uluğ Kıbrıs'ta sahne aldı. Güzel şarkıcı yaz için yeni şarkılar hazırladığını müjdeledi.
Ya olacak ama tarih vermek istemiyorum. Ee, çünkü ne zaman bir tarih versek asla o tarih tutmuyor. Olacak. E, tabii ki de hazırladığımız projeler var. Ee, şarkılarımız çok fazla. Ee, çok şükür. Ee, yeni yazdığımız şarkılar var. Onları bir an önce biz de e, dinleyicilerle buluşturmak için yani heyecanlıyız biz de. Doğru zamanda, en hayırlı olduğu zamanda çıkacak inşallah.
Derya Uluğ güzel sesiyle olduğu kadar sahnelerinde tercih ettiği şık kıyafetlerle de çok beğeniliyor.
Şöyle bir dönebilir miyiz, bakabilir miyiz?
Bugün <laughs> bugün de sırt değil yan, bel, <laughs> bel dekoltesi var.
Yine yan.
Yani özeniyoruz tabii ki. E, giyinmeyi seviyorum ben. E, zaten hani babam tekstilci, kumaşların, işte, işte kıyafetlerin arasında büyüdüğüm için hep bir merakım vardı benim. E, seviyorum, özen gösteriyorum. Sahnede de dinleyiciye olan tabii ki saygıdan e, özen gösteriyorum. Özel hazırlanıyorum. E, önden hazırlanmaya çalışıyorum. Beğeniyorlarsa ne mutlu.
Peki siz kendinize on üstünden kaç puan verirsiniz bu kıyafete?
<laughs> Ben öyle bir puan veremem tabii ki. Yani öyle bir şey e, yapamam çünkü dinleyenlerin, izleyenlerin ya da görenlerin takdiridir o.
Derya Uluğ kendisini ve sevgilisi Asil Gök'ü tehdit ve taciz eden bir şahsın uzaklaştırma kararı ve elektronik kelepçeye rağmen İzmir'deki konserine geldiğini duyurmuştu. Ünlü şarkıcı hukuki sürecin devam ettiğini belirtti.
Bir hukuki süreç.
Ya şöyle, evet, orada bir hukuki süreç devam ediyor. Çok fazla yorum yapmak istemiyorum ama e, uzun süredir, yaklaşık iki sene olacak. E, yani şu an tutuklu ama e, ara ara çıkıyor. Biz tekrar e, itiraz ediyoruz karara. E, şu an tutuklu durumda ama tabii ki de e, umarım bu durumdan yani <laughs> hemen dönülmez. Bir kere en büyük dileğim o. Çünkü bu basit bir takıntı değil, tehlikeli boyutta. Öyle hani basit hayran tatlı bir durum değil yani. Sevimli gösterilecek bir durum değil. Biraz tehlikeli ve tedirgin edici bir boyutta. O yüzden umuyorum, ya bunu yaşayan herkesi çok iyi anlıyorum. Yani konuşurken bile şu an nabzım yükseliyor. İnşallah son bulur. İnşallah genel olarak bunu yapan insanlara gerçekten caydırıcı cezalar verilir ki bir daha kimse yapmaya gerçekten cesaret edemesin. Çünkü kimsenin bu şekilde bir hayat sürdürmesi mümkün değil.
Derya Uluğ'un geçtiğimiz günlerde Şanlıurfa'daki konserinde önce kendisine sonrasında sahneye çıkan Murat Dalkılıç'a şişe fırlatılmıştı. Ünlü şarkıcı bu tatsız hadiseyle ilgili ilk kez konuştu.
Ne protesto için ne başka bir şey için.
Çünkü daha önceki konserlerde de aynısı yaşandı.
Evet, bu hoş bir şey değil tabii ki ama gençlerin enteresan bir sosyal medya anlayışıyla birlikte bunu bir iyi, güzel bir şey zannediyorlar. İşte video çekmek için ya da başka bir niyette, bilmiyorum. Ama bunu genele yaymak yanlış bir kere. Orada bizim o gün yüz binlerce dinleyicimiz var. Yüz binin üzerinde dinleyicimiz vardı. O yüzden onlara olan saygımızdan tabii ki de devam edeceğiz. Böyle şeyler olabilir. Keşke olmasa.
E, gençler keşke böyle şeyler güzel sanmasa, zannetmeseler. Ama e, olduğunda da bunları yönetmek, e, biraz göğsümüzde yumuşatmak lazım. E, olmamasını dilemekten başka bir çağrım olamaz. E, ama zaten bunları orada onlara anlatmanın bir çözüm olduğunu düşünmüyorum. Anlayacak olsalar zaten atmazlardı. Bunu bir eğlence oyun gibi görüyorlar ama gerçekten benim bir anlık refleksim olmasaydı gözümü kaybedebilirdim, başka daha kötü bir şey olabilirdi. Çok tehlikeli bir durum. Ee, ama herkese mal etmek doğru asla olmaz. Orada güzel bir akşam geçirdik. Böyle bir şeyle gölgelendiği için üzülüyorum.
O anlarda şok geçirmiş ünlü şarkıcı.
Yani bir şey hissetmedim. Ben o an şok oldum zaten. Bir saniye ama slow motion gibi geldi bana o görüntü. Gel, yani gördüm. Anlık refleksle çok şükür bir şey olmadı. Ama ben e, yani ben böyle bakıyorum. Hani orada kesmeyi düşünmedim hiçbir zaman. Çünkü daha önce de yaşadık bunları geçtiğimiz yıllarda. Kesip bir şeyler söyleyince de bir şey değişmiyor. Hatta daha da büyüyor. Büyümemesi için ben oraya şarkı söylemek için çıktım ve işimi yaptıktan sonra da güzel güzel ayrıldık Urfa'yla.
Derya Uluğ yüksek sahne enerjisi ve sevilen şarkılarıyla Kıbrıs'ta unutulmaz bir geceye imza attı.
Yine durgun deseler dinlemem, devam ederim, bilirsin ederim, konu aşk değil, o geçici, sen nefesini almazsan biterim. Nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan, nefesini almazsan, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan, nefesini almazsan.